HÜRJET, Uluslararası Mısır Havacılık Fuarı kapsamında ülkenin en önemli tarihi sembollerinden olan piramitlerin üzerinde uçuş gerçekleştirdi. Mısır Savunma Bakanlığı ve Mısır Hava Kuvvetleri ev sahipliğinde düzenlenen Uluslararası Mısır Havacılık Fuarı 3 ila 5 Eylül tarihleri arasında gerçekleştirildi. Fuarda dünyanın birçok ülkesinden savunma sanayisi ürünleri sergilenirken en çok ilgiyi hava gösterisi yapan uçaklar çekti. Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin jet eğitim uçağı HÜRJET, fuarın 3. gününde piramitlerin üzerinde gösteri uçuşu yaptı. Yaklaşık 10 dakika süren uçuş, piramitleri ziyaret eden turistler tarafından da ilgiyle takip edildi.